İyi günler çocuklar. Tekrardan merhabalar. Bugün sizlere Karpuz Hırsızı'nı okuyacağım. Beni dikkatlice dinlerseniz çok zevk alacağınız bir hikaye. Hemen arkalarımıza yaslanalım, dinlemeye geçelim. Evet, Karpuz Hırsızı. Görüyorsunuz karpuz hırsızı karpuzları çalmış, çuvalı da doldurmuş. Ama bakalım sonuçta neler olmuş, resmi de inceledik bir güzel. Haydi başlayalım. Bir gün bir hırsız beş parasız dolaşıyormuş. Yolu bir köy yerine düşmüş. Gözü bir karpuz bostanına ilişmiş. Tamam, buradan bana iş çıkar demiş ve bostana girmeye karar vermiş. Şimdi buradan bir çuval karpuz çalarsam gider satarım. Parasıyla tavuk alırım. Tavuk her gün bir yumurta yumurtlar. Onları pazarda satarım. Sonra o parayla gider bir koyun alırım. Koyunun sütünü satar, para biriktiririm. Biriktirdiğim para ile bir inek alırım. İneğin sütünü satar, yeni inekler alırım. Bir mandıra kurar, yoğurt yaparım. Onları pazarda satar, zengin olurum diye hayaller kurmuş. Kendisini hayallerine o kadar kaptırmış ki birdenbire "Hey, zengin olacağım" diye haykırmış. O zaman bostan bekçileri hırsızı görmüşler. Yakalayıp döve döve dışarı atmışlar. Hırsızın bütün hayalleri de suya düşmüş. Evet, bir kez daha okuyayım sizlere bu hikayeyi. Hadi hazır mıyız bakalım, dinleyelim. Hadi bakalım. Önce resmine şöyle bir bakalım. Resimde zaten kendisini çok güzel anlatıyor. Evet, karpuz hırsızı. Bostan tarla demek. Bostana gelmiş karpuz çalıyor. Değil mi? Tarla demek bostan. Beş parasız dolaşıyormuş demek. Beş parasız, parası hiç yok demek çocuklar. Orada bir beş parasız deyim var. Hiç para cebinde olmayan kişi için söylenir. Evet, başlayalım tekrardan. Bir gün bir hırsız beş parasız dolaşıyormuş. Yolu bir köy yerine düşmüş. Gözü bir karpuz bostanına ilişmiş. Tamam, buradan bana iş çıkar demiş ve bostana girmeye karar vermiş. Şimdi buradan bir çuval karpuz çalarsam gider satarım. Parası ile tavuk alırım.
Tavuk her gün bir yumurta yumurtlar. Onları pazarda satarım. Sonra o parayla gider bir koyun alırım. Koyunun sütünü satar, para biriktiririm. Biriktirdiğim para ile bir inek alırım. İneğin sütünü satar, yeni inekler alırım. Bir mandıra kurar, yoğurt yaparım. Onları pazarda satar, zengin olurum diye hayaller kurmuş. Kendisini hayallerine o kadar kaptırmış ki birdenbire "Hey, zengin olacağım" diye haykırmış. O zaman bostan bekçileri hırsızı görmüşler. Yakalayıp döve döve dışarı atmışlar. Hırsızın bütün hayalleri de suya düşmüş. Evet, komik bir hikayeymiş. Şimdi hemen videomuzu kapatmıyoruz. Bundan sonra dil bilgisine geçeceğiz. Yani alfabemiz, okumuş olduğumuz kelimelerin hecelere bölünmesini şöyle bir anlatacağım sizlere. Beni devam edin dinlemeye, tamam mı? Beni dinlemeye devam edin bakalım. Hadi. Şimdi harf bilgisi diyoruz. Biz okuma yazmayı öğrenirken harflerle başladık öğrenmeye. Bu harflerimiz tam yirmi dokuz taneydi. Hepsini bildiğimiz için artık çok hızlı bir şekilde okuyabiliyoruz. Hatırlarsanız okula ilk başladığımızda çizgi çalışmaları yaptık. Harfleri hiç tanımıyorduk. İsimlerini nasıl çıkar? Tek tek bunları öğrene öğrene harflerimizin tam yirmi dokuz tane olduğunu öğrendik. Ne kadar çok harfimiz varmış. Evet, bu harflerden nesnelere, eşyalara vermiş olduğumuz isimleri öğreniyoruz. Belki dilimiz Türkçe olduğu için birçoğunu biliyoruzdur. Artık ana dilimiz ya, her şeyi öğreniyoruz. Ama bunların detayları var. Harfleri bildikten sonra kelimeler, kelimeleri bildikten sonra hecelerini ayırma. Ama diyeceksiniz ki öğretmenim biz zaten hecelerine ayırmıştık bu işlemleri. Nasıl ayırmıştık? Örneğin hani kırmızı ve siyah kalem kullanarak heceler gösterdim ya, işte onlar aslında bir nevi hecelerine ayırmaktı. Ama şimdi çizgi belirterek ayırmamız gerekiyor. Tamam mı? Onu öğrenmemiz için öncelikle harfleri öğrenmemiz lazım. Zaten biliyoruz ama şarkısını öğrenelim isterseniz. Ben bir normal sayayım, sonra siz şarkısını söylersiniz benimle birlikte. Hazır mıyız? Evet, hazırız. A, B, C, Ç, D, E, F, G.
Yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z, G, V, Z. Şimdi şarkısı. E, A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z, G, V, Z. Nasılmış ama şarkım? Ben uydurdum. İsterseniz bir kez daha söyleyelim mi? A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Evet. Aa, güzel oldu. Yakında beste de yaparım ben. Ha. Şarkımı beğendim. Şimdi aynen bu şarkıyı ezberlemeye ne dersiniz? Bekliyorum. Yarın ezberlerinizi alacağım. Tamam. Şimdi bu şablondaki kelimeleri hecelerine ayıracağız. Örnekte bir tanesi verilmiş. Balon. Hecelerini ayırmada önce kelimeyi okumamız lazım. Ayrılan kelimeyi. Balon. Hecelerini ayırarak okuduğumuzu düşünün. Şöyle kırmızı ve siyah yazdığı yazı, yazı yazdığımızı. Nasıl yazıyorduk? Kırmızı ve siyahta bakın hecelerini ayırarak şöyle yazıyorduk. Ba. Şimdi koyu renk bir kalem bulayım hemen. Ba. Lon. Aslında biz bunu hecelerine ayırmıştık. Balon. Şimdi bu balonu biz ne yapıyoruz biliyor musunuz şimdi? Hecelerini ayırıyoruz ya. Kesme işareti ile, kesme işareti ile ayıracağız. Ba. Ağzımı kapattım. Ba. Çünkü ikinci bir heceyi söylemek için yine ağzımı açmam lazım. O ağzımı açmadan önceki halim çizgi. Ağzımı ba. Şimdi çizgiyi çizdim. Buna işte hece kesme oluyor. Bunun adı hece kesme. Lon. Ba. Lon. Örneğin diyelim ki turuncu. Şuraya turuncuyu gelin yazalım. Bakalım. Balonu yaptık. Tu.
Hece kesiyorum. Ama önce size zaten bizim öğrendiğimiz şekliyle hecelerimizi vereyim. Run, cu. Bakın. Uzun bir süre siyah, kırmızı olarak okuduk yazıları. Niye? Net olarak heceleri görelim. Tur, un, cu diye okumayalım. Size yardımcı oldum o arada ben. Şimdi bakalım turuncuyu bir de şöyle bölelim. Tu, ağzım kapandı. Run, kapanan yere kadar. Harf nerede kapandı? Run, cu, tu, run, cu. Harf nerede kapandı? Bakın tu, kapattım. Ağzım söylerken kapanıyor. Tu, çizgi, run, çizgi, cu. Bakın tu derken ağzım kapanıyor. Kapanan kısma hemen çizgi koyuyorum. Run derken kapanıyor. Hemen çizgi koydum. Cu derken kapandı. Artık kelimem de bitti zaten. Tamam. Şimdi geldim yaprak kısmına. Yaprak. Haydi bakalım yaprağı yapalım. Yap. Hecelerini nasıl ayırıyordum? Böyle ayırıyordum. Rak. Yap, rak. Gördük. Hecelerini ayırdım. Yap, rak. Peki bunu hecelerini çizgi çizerek ayıralım. Yani ağzımızın kapattığını net olarak belirtelim. Hecelerini ayırma diyoruz yaprak. Hemen buraya yazdım. Yap. Yap. Birinci hecem bitti. Yap. Bitti. Ağzımı kapadım çünkü o arada kapadım. Hemen çizgiyi koydum. Rak. Rak. Evet, gördüğünüz gibi. Kitapçıyı da yapalım. Kitapçıyı da yapalım. Gerisini siz yapacaksınız çocuklar. Ödev olarak vereceğim size. Ki. Ki. Tap. Çı. Şimdi kitapçı aynen okuduğumuz okuduğumuz e, kelimeleri hecelerine böldüğüm tarzda yazdım. Aslında bunlar hepsi birer hece. Ki, tap, çı. Ki, tap, çı. Şimdi hecelerini ayırayım. Çizgi çizeceğim yani. Ki, bitti. Ağzım bitti. Kapandı ağzım. Çizgimi çizdim. Tap. Yine ağzım kapandı. Fark ettiniz mi? Tap.
Çizgimi çizdim. Çı. Evet, kitapçı da böyle sona erdi. Şimdi bu kısmı sizlere ben atacağım veya atmama gerek yok. Buradan hemen bakıp deftere yapabilirsiniz. Şöyle inceleyin. Anneniz hatta ekran görüntüsünü de alabilir. Buradan ekran görüntüsü alındıktan sonra burası deftere yazılacak. Hecelerine ayıracağız. Nasıl? Çizgi çekerek ayıracağız. Aralarda çizgi çekerek. Her hece bitti mi aralarına çizgi çekerek. Aynen şuradaki gibi bakın. Burada aralarına çizgi çekerek hecelerine ayırdım. Şimdi bir diğer sorum. Burada da bir diğer sorumda da ne diyor bize biliyor musunuz çocuklar? Eğer ben diyor heceme yanlış ayrıldıysam bunu ne olursun düzgün bir şekilde yap ve bana bildir diyor. Yap ve bana bildir diyor. İyi, bu yanlış ayrılmış. Bakalım nerede yanlış ayrılmış? Yanlış ayrılınca da buna somurtuk yüz yapacağız. Nerede ayrılmış? Çiç, çiç, ekçi. Siz ne dersiniz? Çiç, ekçi mi dersiniz? Yok, çiçekçi derim. Çiçekçi, çiçekçi der misiniz? Demezsiniz. Biliyorum ben sizi. Çünkü okuma yazma öğretirken kesinlikle böyle öğrenmedik. Çiçek, çiğ diye öğrendik. Hemen doğrusunu yazalım. Çi, çek, çi. Gördük. Çi, çek, çi. Doğru ayrımı. Peki hemen ardındaki bayraklar. Bayraklara bakalım. Doğru mu hecelerine ayrılmış? Bay, ağzım kapandı, çizgimi koydum. Doğru. Rak, doğru. Lar, doğru. Şimdi burada zaten ben ilk hedefim kelimeyi hecelerine ayırarak okumam. Ve hecelerine ayrılan kelimeyi okurken eğer kulağıma böyle acayip bir e, tanımadığım şifreli bir kelime sesi geliyorsa bu yanlıştır. Burada olduğu gibi bakın çiçekçi, aa, yanlış kod, yanlış sinyal, yanlış sinyal, çiçekçi diye bir şey yok, yanlış sinyal. Çiçek, çi, çi, çek, çi. Hani yavaş okuyorduk ya, çok yavaş okuduğumuz günleri hatırlayın. İşte hecelerini o zaman bölüyorduk biz onları. İlk önce bir heceyi görüyordu gözümüz, sonra diğer heceyi, sonra diğer heceyi. Hecelerini ayırmada yavaş okuyoruz. Ama hızlandığımız zaman hızlanmamız lazım. Şimdi diğerine bakalım. He, şurada bir hata yapmışlar. Bakın. Cum, hur, İyet. Cumhuriyet. Allah Allah. Ne var burada ya? Anlayabildik mi? Cumhuriyet. Hani bir şarkımız vardı. Cumhuriyet, Cumhuriyet. En güzel şey hürriyet. Ha, o zaman bu cumhuriyetin onunla hiç alakası yok. Ne yapacağız? Bunu doğru yapmamız lazım. Cum, cum, kestim. Hur, kestim. Öyle mi? Değil tabii. Bu yanlış. Nasıl da şaşırdık değil mi? Hemen doğrusuna bakalım. Hemen doğrusuna bakalım. Hızlı gidince cum, hu, ri, yet. Evet. Cumhuriyet. Doğrusu bu. Cumhuriyet. Cumhuriyet değil. Zaten somurtuk yüzü aldı. Cumhuriyet. Cumhuriyet, Cumhuriyet. Şimdi geçtik deftere yazalım kısmının ödevine. Burayı güzelce şöyle küçülteyim. Deftere yazalım kısmını, burayı güzelce deftere yazıyoruz. Buradaki hatalar hangisi? Bunları düzelterek defterlerimize yazıyoruz. Karıncayı kalkıp da eğer yanlış yaparsak o zaman olmadı. Bunun yanına nasıl yapacaksınız veya altına doğrusunu karınca. Doğrularını yazacağız. Tamam mı? Salıncak, o doğruymuş. Yanlışlarını mutlaka doğrularını yazacağız. Kayakçı, bu da doğru. Adalet, bu da doğru. Yağmurluk doğru. Öğretmen doğru. Pusula, Allah Allah. Pusula. Pusula diye bir şey mi duydunuz? Ne bu? Hacivat'la Karagöz gibi. Hani her zaman Karagöz e, kelimeleri yanlış söylüyor. Biz de gülüyoruz ya. Aynen bu böyle oldu. Tam gülüneceklik bir kelime çıktı. Pusula. Hayır. Pu. Su. La. Değil mi? Pusula. Karagöz'üm adı bunun pusula. Yanlış söyleme. Evet. Kurt. Kurt arıcı. Allah Allah. Kurt arıcı. Ne olmuş ki kurta arı mı arıyor? He? Anlamadım ben bu kelimeden bir şey. Kurt arıcı yapıyor. Arıcılık yapıyor. Kurt arıcı. Kurt arıcı. Allah.
Burada ne yazmak istemiş biliyor musunuz çocuklar? Kur, ta, rı, cı. Bu itfaiyecilerden bahsetmiş veya e, hani dağlarda kaybolan kişiler oluyor. Onların düştüğü yerden alanlar, e, depremzedelerde göçük altında kalan afat çalışanları var ya, onlardan bahsediyor sanırım. Kurt arıcı mümkün değil olmaz. Kurtla onların alakası yok ha. Kurt köpekleri var tamam da yok yok, bunun doğrusu bu, ben eminim. Kurtarıcı, köpeklerle falan hiçbir şey yok. Arıcılıklarla hiç arılar da başında dolaşmıyor. Oo tamam. Doğrusu buymuş. Evet evet. Sinyaller geldi. Kurtarıcı doğrusu. Bir inci, bir inci. Allah Allah, bir inci. Bir inci varmış orada. Bir inci. Okuduğum zaman onu anlıyorum. Bir inci var. Yok, bir inciden bahsetmiyor bu. İki inciden bahsediyor herhalde. Bunun doğrusu bir rinci. Birinci. Evet, ormanlık doğru. Bunlar deftere yazılıyor. Tamam mı? Evet, sizleri çok seviyorum. Anlattıklarımızı birkaç defa dinliyoruz. Sonra şurada bir hikayemiz var çocuklar. Bunu da böyle küçülteyim. Bu hikayeye telefonlarınızı ters çevirerek şöyle güzelce eğer okursanız, İnşallah becerebilirim ama beceremedim küçültmeyi. Heh. Dur şimdi. Evet. Şöyle. Bunu da böyle yaptım. Bunun metnin tamamı burada. Bunu da telefonlara ekran görüntüsünü alırsak, birkaç defa okursak okumamız hızlanır. Bu bir. İkincisi, kelimeleri daha iyi algılar, hecelerine bölebiliriz. Üçüncüsü, öğrendiğimiz kelimeler beynimdeki depoda depolandığı için kelime hazinem artar ve algı yeteneğim gelişir. Dersleri anlama potansiyelim artacağı için okumak her zaman faydalıdır. Evet, sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.